İşte otuz üçteki üniversite reformuyla ve daha sonra otuz yedide kanunun çıkmasıyla birlikte değerli öğrenciler, e, Taşra'ya da üniversite açılması şey, kararı alındı. Daha sonra Ankara Üniversitesi, ondan sonra e, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, Orta Teknik Üniversitesi gibi, Ege Üniversitesi gibi Taşra'da da birçok yeni üniversite kuruldu ve hızlıca bugünkü vardı her ile üniversite mantığının aslında kökleri de yine bin dokuz yüz otuz üç ve otuz yedideki reformlarla bizzat Atatürk tarafından atılmış oldu. Daha sonra dil devrimi yapılması, halk evlerinin açılması ki halk evleri dil, edebiyat, tarih, güzel sanat, tiyatro, to-, spor, toplumsal yardım, halk dershaneleri, kitaplık, yayın bölüm gibi aslında bugünkü halk eğitim merkezlerinin rolleri olan yaşam boyu öğrenme merkezinin temelleriydi ki buraya herkese, toplumun her seviyesinde, her yaş grubunda herkese eşit şans verilmesi için kurulmuş kurumlar olarak önümüze çıkmaktadır değerli öğrenciler. Yine o, o dönemin eğitim danışmanı John Dewey'in tavsiyesiyle köylerin zeki çocuklarının alınıp eğitilmesi ve bunların yine köye öğretmen olarak atanarak böylece tüm toplumsal kalkınmanın yaratılması önerildi ve bunun için köy enstitüleri kavramı ortaya çıktı ve yine Atatürk'ün tavsiyeleri ve önerileriyle birlikte bu uygulamaya geçildi ve bin dokuz yüz kırkta faaliyet edildi, geçti ve üç bin sekiz yüz üç sayılı kanun ile ve neredeyse tüm Anadolu'nun okulsuz ve öğretmensiz olduğu gerçeğini göz önüne alarak dönemin Başbakanı İnönü'nün himayesinde Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel tarafından İsmail Hakkı Tonguç'un çabalarıyla köylerden ilkokul mezunu zeki çocukların bu okullarda yetiştirerek yeniden köylere giderek öğretmen olarak çalışmalarını, bu çok güzel bir devrim, yani halk devrimi mantığının ve halk kalkınmasının bir örneği olarak açıldı. Amaç buydu. Burada fotoğrafta da gördüğünüz gibi köylü kız ve oğlanlar birçok konuda buralarda eğitim aldılar. Bir köy enstitüsünü bitiren öğretmen sadece ilkokul öğretmeni olmuyor. Aynı zamanda ziraatçı, aynı zamanda sağlıkçı, duvar ustası, demirci, terzi, balıkçı, arıcı, bağcılık, marangozluk gibi birçok mesleki eğitim alanında da uzman olarak yetişiyor ve köylere gidiyor ve köylülere de bu konularda eğiterek köylerin de üretici güç haline gelmesini sağlıyor idiler değerli öğrenciler. Ki bunun en önemli ünlüleri de Ankara Elmadağ, e, efendim Kırklareli Kepirtepe, efendim e, Balıkesir Necati Bey, Isparta Aksu Tra gibi, e, Trabzon Beşikdüzü gibi, e, efendim e, baktığımızda bunun gibi birçok Samsun Ladik gibi e, birçok Anadolu'nun birçok köşesinde böyle köy enstitüleri ki bunlar bugünün de birçoğu eğitim fakültesi ya da e, öğretmen lisesi olarak hala hizmetlerini sürdürmektedirler değerli öğrenciler.
Ancak bu köy enstitülerine karşı bin dokuz yüz kırk altıda hükümetin içerisinden, yani C H P'nin içerisinden çıkan muhalifler bunlara karşı kampanya yürütmeye başladılar. Müfredatında yapılanmasında ve amaçlarında e, değişiklikler yapılmasını ta, e, istediler ve ilerleyen yıllarda e, iş için, iş içinde eğitim ilkesinden bunlar uzaklaştırıldı ve politik nedenlerden dolayı da değerli arkadaşlar bunlar daha sonra mevcut yapısından değiştirilerek normal öğretmen okullarına bin dokuz yüz elli dörtte dönüştürüldü. Aslında Türk modeli olarak da bugün tarihe geçen bu köy enstitüleri maalesef yine siyasal amaçlara kurban edilmiş oldu değerli öğrenciler. Daha sonra da baktığımızda bu köy enstitülerinden sonra bizim sistemimizde e, en büyük değişimini, değişimi bunlar öğretmen okullarına dönüştüler. yetmiş iki yılında, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, eğitim enstitüleri üç yıla çıkarıldı. E, öğretmen yetiştirme. seksen iki e, yılında YÖK kanunu çıkarıldı ve e, değerli öğrenciler yüksek öğretim sistemini içerisinde öğretmen eğitimi alındı ve e, daha sonra da doksan iki yılında da, da tüm iki yıllık öğretmen okulları dört yıla çıkarıldı. Son kalan bölümü sınıf öğretmeniydi. O da dört yıla çıkarıldı ve doksan üç doksan dörtlerde e, yıllarda bu yüzden öğretmen açığı oluştu ve her bir üniversite mezunu öğretmen olarak atandı o yıllarda. Daha sonra doksan yedide de yeniden bir yapılanmaya gidildi ve bu yeniden yapılandırmayla birlikte değerli öğrenciler eğitim bilimleri bölümleri kapatıldı ve bunlar lisansüstü eğitime dönüştürüldü. Ve bütün öğretmenlerin eğitim bilimleri alanlarında lisansüstü eğitim yapmaları tavsiye edildi. Ve böylece değerli öğrenciler eğitim sistemi tarihten günümüze kadar sürekli bir e, mücadele alanı olarak önümüze çıkmaktadır ki en son bugün de yine dün itibarıyla dört artı dört artı dört diye yeni bir modele geçmiş bulunmaktayız. E, bu doksan yedi yılında çıkarılan zorunlu temel eğitimden e, mantığından e, sekiz yıllık eğitim mantığından dört artı dört şeklinde yine sekiz yıl zorunlu ancak bu sefer tercihe dayalı modele geçilmiş oldu değerli öğrenciler. Evet, sonuç olarak bakacak olduğumuzda Türk eğitim tarihinde fikir, düşünce, örgütlenme başarılı ya da başarısız birçok uygulamanın test edildiğini buradan anlaşılmaktadır. Eğitim politikasına yön verenlerin, öğretmenlerin, aydınların ve tecrübelerin faydalanması önemlidir. Ancak yapılan bütün şeylere baktığımızda meslek bilincini geliştirmek, mesleğe bağlılığı geliştirmek, öğretmenlik mesleğinin gelişimi açısından önemlidir. Ancak Türk eğitim sisteminin Tarihi içerisine baktığımızda ezbercilikten, yeni bilgi yaratmak üzerine eski bilgilere dayalı, arkadaşlar bilimsel düşünmeye önem vermeyen bir anlayıştan maalesef kurtulamadığınızı görüyoruz. Bugün modern teknolojinin geliştiği, bilimin geliştiği, eğitimin geliştiği bu günümüzde değerli öğrenciler hala nasıl bir model üzerinde uzlaşamadığımız bir yani eğitim modeliyle uğraştığımızı rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Herkesin kendine göre bir modeli var. Bu modelden kurtulup ortak modeller içerisinde ve geleceğe dönük sürekli yenilenen bir modelle yolumuza devam etmek zorundayız. Ancak bunu öğretirken de kendi kültürümüzden kopmadan medeniyeti sağlamalıyız çocuklarımıza. Ancak kendi kültürümüze de takılıp kalmamak gerektiğini söyleyebiliriz. Öyleyse bu köprüyü kurabilmek için böyle çukurlar olabilir, şoförler de- değişebilir, a- arabayı değiştirmez isek ve sürekli aynı arabayla çukurlara girersek bir süre sonra e, hiçbir yere varamayacağımız da aşikardır. Bu yüzden Türk eğitim sistemini sürekli yenilemeli ama Türk kültürüyle modernizmin sentezini de kurarak yenilemeyi başarmak zorundayız. Hepinize saygılar sunuyorum.